Panathinaikos'un rakibini geliyor. İlhan Mansız. Panathinaikos'un rakibi Victoria Pilsen. Panathinaikos'un rakibi Victoria Pilsen. Nottingham Forest'la eşleşiyoruz. Nottingham Forest'la eşleşiyoruz. Nottingham Forest'la eşleştik arkadaşlar. Rakibimiz Viu Viu. İlk maç iç sahada Nottingham Forest'a karşı oynuyoruz. İkinci maç deplasmanda Nottingham'dayız. Dün Ateş manifest demişti chatte. Dün Ateş manifest demişti. Ama bakın yani çok moral bozmaya gerek yok. Forest gerçekten acayip bir takım değil. Burada ilk İngiliz takımını Fenerbahçe eleyecek umuyorum. Şu ana kadar 9'da 9 takımla devam ediyorlar Avrupa'da. Umuyorum eleyeceğiz. Ya adamların sahibi de Yunan. Yine Yunanlardan kurtulamadık. Fenerbahçe Nottingham Forest yenersek bakalım diğer taraftan kim gelecek? Stuttgart mı Ferencvaros mu gelecek çeyrek final yolu için? Onu da görelim. Bütün eşleşmeler belli olsun. Forest'a bakacağız. <coughs> Fenerbahçe Ferencvaros'u çekti şu anda. Ferencvaros Stuttgart da bizim tarafa geldi arkadaşlar. İnanılmaz bir noktaya gitti yani bizim taraf. Yani sağ taraf, hatta şuradan göstereyim. Turuncu taraf rezalet bir hal aldı. Bizim tarafta Celtic var. Stuttgart buraya geldi. Fenerbahçe, Nottingham Forest, bir tek Brann zayıf burada, bir de Lille var. Yani diğer tarafta Ludogorets, Ferencvaros, Panathinaikos, daha ortalama takımlar, Dinamo Zagreb, PAOK, yani Celta bir tek yukarıda kalmış. Bütün güçlü takımları bizim tarafa attılar ya. Umarım büyük takımları diğer tarafa denk gelir yani son 16 kurasında. Son 16 kurası 27 Şubat'ta yapılacak arkadaşlar. Oradan sonra bütün turnuva ağacını görüyor olacağız. Son 16 kurası ile birlikte. Bakalım son eşleşmeyi görüyoruz şu an. Dinamo Zagreb'le kim eşleşecek? Bologna mı Genk mi? Genk geldi. Bologna da bizim tarafta arkadaşlar. Bologna da bizim tarafta. Yani çok enteresan bir yarı final final yolu çıktı şu anda. Ya burada Midtjylland geldi geldi. Yoksa olabilecek en zor kura yolu çıkacak yani neredeyse. Nottingham kim ya? Biz bunları yeriz. Kim moral bozuyor demiş Phoenix. Yani çok garip bir turnuva yolu çıktı. Fenerbahçe Nottingham Forest'ı geçerse Midtjylland ya da Betis. Yani burada Midtjylland ya da Betis, artık Midtjylland gelmek zorunda bence. Çünkü yukarıda olabilecek en güçlü iki takım Celtic'le Stuttgart eşleşti. Onlar geçerse zaten Porto Braga ile oynuyor. Yani bu dörtlü olabilecek en zor dörtlü oldu. Ludogorets'te Ferencvaros diğer tarafta kaldı. Aşağıdaki dörtlüye bakıyorum. Bologna ve Brann. Yani Dinamo Zagreb mi Brann mı? Tamam, Dinamo Zagreb daha iyi diyebilirsin. Ama yine Bologna güçlü takım buraya geldi. PAOK'la Lille arasında güçlü takım buraya geldi. Celta Vigo ile Kızılyıldız arasında bir tek Celta Vigo diğer tarafta gitti. Yani 6 8 takımın 6 güçlü olanı bence bu tarafta. Yani playoff turunda oynayan 8 takımın, toplam 16 takımın şeyi çoğu burada. Biz de dahil edince. Burası 4'te 4. Burası 8 şey 2 8 eşleşmenin 6'sı buraya geldi. Acayip bir şey yani. Tatsız. Tatsız eşleşme. İnan bana kış ayında Pilsen daha zor deplasman demiş Cihan Bulut. Yani Nottingham'da çok sıcak bir yer değil diye düşünüyorum kış olarak düşünürsek. Ve en azından şunu söyleyebilirim. Pilsen Panathinaikos'a yenilme ihtimali daha ya var yani. En azından orada ülke puanı kaybı yaşayabilirler. Orada en azından ülke puanı kaybı yaşayabilirler diye umuyorum. 6 atıyoruz Forest'a demiş Ateş. Gidiyor musun maça? <laughs> Pilsen Norveç takımı mı King demiş. <laughs> Lyon ve Aston Villa'nın turnuvanın hangi tarafta olacağı Şubat'taki kurada. Aynen öyle. 27 Şubat'ta Lyon ya da Aston Villa'nın bizim tarafımızda olup olmadığı belli olacak ama yarı finale kadar eşleşemiyoruz onlarla. Neyse ki böyle bir avantajımız var. Fener en zor takımları çeker. Fener bahtsızlığı devrede yorumu var. Forest'ın Avrupa maçı öncesi zor maçlar. Ona bakalım. Bak Juventus'ta yapmadık onu. Juventus'un da zor maçları varmış galiba. Forest fixture diyelim. Forest fixture. Forest, Forest, Forest. Nottingham Forest ne zaman oynuyor? 27 kim ha? Oo, Liverpool maçları var. Güzel. Wolves'la küme düşmeme maçı oynuyorlar. Ama arada boşlukları var işte ya. Bak 19 Şubat'ta ya maç. 19 Şubat öncesi 8 gün maçları yok. Çünkü hafta içi fikstürü oynuyorlar Premier Lig'de. Sonra hafta sonu muhtemelen kupa maçları var. Hafta sonu maçları yok. Sonra 21'inde Liverpool maçı var. Yani bizim iki maç arasında bir Liverpool maçları var. Sonra da Brighton maçı var. Yani aslında fikstür onlar için şöyle düşünülebilir. Gerçi Liverpool da kötü olduğu için yenmeye çalışacaklardır. Ya arada Liverpool maçı olması güzel eyvallah ama ilk maç öncesi yani deplasmana gelmeden önce adamlar 8 gün dinlenecekler. Bu onlar için biraz avantaj olabilir. Fenerbahçe'nin fikstürüne bakalım. Fenerbahçe arada galiba Trabzon maçı olması lazım. Evet. Yani Fenerbahçe Trabzon maçından sonra oynayacak ama en azından iç sahada oynuyor. Sonra Kasımpaşa iç saha maçı var. Ya şu güzel, en azından iki maç arasında Kasımpaşa iç saha var ama Fenerbahçe Trabzon deplasmanından sonra iç sahada Forest'ı ağırlıyor. Forest ise Wolves maçından sonra 8 gün dinlenerek İstanbul'a geliyor. Yani fikstür çok avantajlı diyemem ben orada. Sadece Forest'ın iki maç arasında Liverpool maçı var.
Phoenix demiş ki şampiyon olacaksan böyle olacaksın. Betis gelsin demiş. Phoenix bütün güçlü takımları istiyor. Evet, 14 Şubat Trabzon sonra Forest maçı oldu. Göktürk Chiesa'yı isteriz diyenler var. Göktürk Chiesa gelsin ve şu an bize Forest yorumu yapsın diyenler bire basabilir. Juventus İstanbul'a gelmeden 2 gün önce Inter deplasmanında oynuyor. Bu mesela müthiş. Bu müthiş yani. FA Cup'ta Wrexham'a elenmişler. Bakalım şimdi ne yapmışlar Avrupa Nottingham Forest. Nottingham Forest şu ana kadar bir tek Lucca transferini bitirdiler. Mateta ile ilgileniyorlar. Onun haricinde Jose Sa ile ilgileniyorlar. Ayari ile ilgileniyorlar. Igor Jesus'un gitme ihtimali var. Frattesi ile ilgileniyorlar. Transfer durumları bu şekilde. Ligde 17. sıradalar. Küme düşmeme yarışındalar. Şu an birazcık hattan uzaktalar. 5 puan fark var ama sıkıntılı günler geçiriyorlar. Sean Dyche'ı getirdiler zaten. Sean Dyche da biliyorsunuz orada Premier Lig'in sefiri. 13. sırada bitirdiler. 4 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet almışlardı. Averajları artı 8'di Nottingham Forest'ın. Oynadıkları maçlara bakalım hemen. Nottingham Forest'ın oynadıkları maçlar. FA Cup'ta Wrexham'la berabere kalarak eleniyorlar. Lig Kupası'nda Swansea ikisinde de ilk turda elenmişler. Avrupa Ligi'nde ilk maç Betis deplasmanı beraberlik. Sonrasında Midtjylland 3-2 kendi evlerinde yeniyor. Fikstürler ne kadar zormuş bu arada. Üçüncü maç Porto ile oynuyorlar. Yani ilk 5'ten 3 takımla oynamışlar. İlk 3 maçta. Ondan sonra Sturm Graz deplasmanı beraberlik, Malmö galibiyet, Utrecht deplasmanı galibiyet, Braga 1-0 yeniliyorlar. Ferencvaros 4-0. Abi bir dakika. Braga, Porto 5-6, Midtjylland, Betis 3-4. 3, 4, 5 ve 6. takımlarla oynamışlar. Ve bu maçlarda zaten daha çok puan kaybetmişler. Yani Avrupa Ligi'nde daha iyisini yapabilirlermiş. Zaten kendilerinden zayıf bütün takımları yenmişler. Yani şu tabloya bakınca Fenerbahçe'yi rahat yenebilirler gözükür normal şartlarda. O biraz tatsızmış. Adamların fikstürü zor olduğu için birazcık aşağıda kalmışlar aslında. Puan durumunu konuştuk. Ligdeki durumlarına bakacağız. Ligde ise ilk hafta Brentford'u yeniyorlar. Sonra haftalarca kazanamıyorlar. Sonra zaten hoca değişikliği geliyor. Sonrasında yine birazcık dağılıyorlar. Son haftalarda West Ham galibiyeti, Arsenal'le beraberlik ve Brentford deplasmanına galibiyetle birazcık daha toparlamaya çalışıyorlar. Bu şekilde fikstürleri de dediğim gibi arada Liverpool maçı oynayacaklar ama öncesinde Wolverhampton, yani kupadan elendikleri için Wolverhampton maçından sonra 8 gün dinlenme şansları olacak. Böyle bir durum var. Çandaş Premier Lig'in Yılmaz Vuralı'dır demiş Kesik Basevo. Doğru bir yorum. Ayvayı yedik diyen var. Çok da katılamayabilirim. Saniye.
Mateta Milan'a gitti yazan var. Duran top harici akan oyundan gol atamaz Fener bunlara demiş Koray. Açıkçası o kadar detaylı istatistik bilmiyorum şu anda. Sidiki Şerif yazan var. İsterse 30 gün dinlensin rakibi Fenerbahçe demiş Ateş. Ateş yine gaza <laughs> gelmiş durumda. İkinci Spurs vakası, bunlar da gider kupayı alır kesin demiş Egemen. Ya orada hala Aston Villa var. Forest'a gelene kadar. Güç sıralaması olarak daha zayıfların bir tarafta, diğer güçlerin diğer tarafta eşleşmesi biraz garip değil mi? Geldi inan şimdi kuraya demiş ADR. Tam tersi dengeli dağılsa da inanmayacağız ama. Tam eşit dağılsa da inanmayacağız. O yüzden yani hiçbir türlü inandıramıyorlar bizi zaten kuraya. Mourinho olsa kesin ayvayı yedik derdim ama Tedesco umut veriyor demiş Bofo. Ya Fenerbahçe 3 maçtır kazanamıyor şu an baktığın zaman. Yeni transferler üste eklenebilecek Şahin Burak ama 3 oyuncu eklenebilecek sadece. Sadece 3 oyuncu eklenebilecek. Aston'u gümüşe atarlar. Yani inşallah Aston Villa diğer tarafta olur. Aston Villa da bu tarafa <laughs> gelirse ortalık iyice karışacak. Son 6 gelmedi Ateş daha. Son 6 sonra göreceğiz. Nottingham Forest Şandaş'la enteresan bir takım. Kante Lookman yazılabilecek bir maça. Gelsinler de önce. Gelirlerse yazılırlar. Evet, az sonra Nottingham Forest hakkında ilk ağızdan bilgi almaya çalışacağız. Bir saniye. Tık tık tık. Göktürk kısa yayına bağlıyorum. Nottingham Forest hakkında bu sezon izlediği maçlardan bilgi verecek. Öyle saçma maçları izlediği için şu anda hakimdir diye düşünüyorum. Hemen linkimizi yanlış yere attım. Linkimizi yolladık. Kulaklığımızı taktık. Bekliyoruz. Forest o ne çabuk geldi. Ay. Evet, ses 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 denemesi hemen. Ses alalım.
Efendim merhabalar, merhabalar.
<laughs> Geliyor sesin, tamam. Sendeyiz Nottingham Forest.
Nottingham şöyle, bence Fenerbahçeliler şanslı. Çünkü ben ankete falan baktım senin yayının başında. İnsanlar Pilsen gelsin demiş ama Nottingham kadar kaotik, Nottingham kadar krizde başka bir kulüp bence Avrupa Ligi'nde yok. O yüzden ben iyi bir eşleşme olduğunu düşünüyorum.
Sesinle ilgili kötü diyorlar. Banyodan mı konuşuyor, yankı kötü falan diyenler var.
Yo, dur mikrofon takayım. Bir dakika. Mikrofonumuzu takalım. Mikrofonumuz var ya.
Mikrofon olursa çok iyi olur.
Hemen bir saniye bağlanıyorum. Buna. Ha, şu an mikrofondan geliyor. Nasıl geliyor?
Daha iyi mi arkadaşlar?
Chat'ten bakıyorum. Sesimiz iyi mi?
Merhabalar, merhabalar.
<laughs> Bakayım banyoda. Gene kötü diyen var. Nasıl ya? Bence daha iyi.
Allah Allah. Şimdi mikrofonu bağladım şu an.
Hala kötü mü? Bir saniye. Bende mi sıkıntı acaba? Bir daha konuş bakayım.
Tabii şu an sesim mikrofondan geliyor.
Şu an sesi iyi olması lazım arkadaşlar. Ya benimki kadar iyi gelmiyor olabilir. Ses biraz boğuk derinden geliyor diye arttırmam bir çözüm olacak mı? Bir daha konuş bakalım.
Bakalım, konuşuyorum. Selamlar efendim, selamlar. Merhabalar, sesim geliyor mu?
İdare eder diyor. Devam et ya. Bence de.
Tamam. Bence Pilsen yerine Nottingham'ın gelmesi Fenerbahçe için daha iyi oldu. Tabii ki Premier Lig kulübüdür, tempodur, şudur budur ama Nottingham gerçekten çok kaotik anlar yaşıyor bu sene. 3 farklı hoca değiştirdiler. Premier Lig'de en son ne zaman böyle bir şey oldu bilmiyorum. Onun dışında kadro kaliteleri geçen seneye göre düştü ve oynamaya çalıştıkları oyun zaten favori olduğu maçlarda iş yapamayacak bir oyun. Şimdi Nottingham'da ne oldu onu söyleyeyim ben. Bunlar geçen sene çok büyük bir sükse yarattılar Nuno Espirito Santo'yla. Nuno Espirito Santo tamamen oyuna kilitleyen, arkadaki boşluklarla iş çözmeye çalışan bir adam. En etkili kanat oyuncusu Hudson-Odoi'ydi zaten. O durdu. Onu takıma tutmayı başardılar. Sezon başında da bir Zinchenko hamlesi yapmışlardı. Hatta Zinchenko hamlesi gelince ben şunu düşünmüştüm. Tamam, bunlar geçen sene underdog takım olarak çıkış yaptılar. Sürpriz takım olarak çıkış yaptılar. Bu sene herhalde oyun tutmaya çalışacaklar diye düşünmüştüm ama çok öyle olmamış. Oradaki başkan biraz fazla işlere karışıyor. Oradaki başkanla Espirito Santo arasındaki kavgadan, gürültüden Espirito Santo gitti. Kimi getirdiler yerine? Postecoglou'nu getirdiler. Şimdi orada zaten kendi kendileri ilk darbeyi vurdu Nottingham. Postecoglou çok iyi bir hoca bence. Kötü bir hoca değil. Ama Postecoglou savunma çizgisini çok öne çıkartan, önde birebir pres yapmaya çalışan, topu hatta bir noktada almaya çalışan aşırı hücumcu bir hoca. Nuno Espirito Santo ile stoperler işte kendi kalelerine en fazla 15-20 metre uzakken Postecoglou ile beraber rakip kaleye 30 metre yaklaşmaları istendi ve dağıldılar. Burada birçok oyuncu performans kaybetti. Birçok oyuncu düştü. Mesela geçen senenin gözde ismi Ola Aina çok kötü oynamaya başladı. Özellikle Nico Williams'la beraber. Yani iki tane tempolu bek kullanıyorlardı. O tempoya çok gerek kalmadı. Çünkü top yapmalarını istedi Postecoglou'ndan, yapamadılar. Önde birebir eşleşme istedi, yapamadılar. Orta sahada Dominguez vardı. Hoca onu kanada falan atmaya başladı. Çünkü Dominguez aynı Beşiktaş'taki Gedson gibi biraz tempo dinamizm oyuncusu. Yani çok paslı iş olmayan bir oyuncu. O olmadı. Biraz Morgan Gibbs-White'ın üzerine sorumluluk bindi. Ve takım çok kötü gitmeye başladı. En son bir hoca daha değiştirdiler. Sean Hoca geldi. Sean Dyche. Yıllardır Burnley'i uzun vurayım ileri, santraforun oraları yıkayayım ve savunma yapayım hocası.
Çok severim ben Şan Hoca'yı. Bence Şan Hoca Nottingham için daha doğru bir aday ve yavaş yavaş takımı toparlamaya başladı. Küme düşme hattında kurtuldular. Fakat Şan Hoca'nın oynadığı oyun, yani yıllarca Burnley'i hatırlayın ya da işte bu dönemki Nottingham'a bakın. Tamamen savunma yapan, ikili mücadelelerden kaçmayan, sürekli saha içerisinde kavga eden, düşük skorlu, az pozisyonlu maçlar oynamayı hedefleyen bir hoca. Şimdi Nottingham'la Fenerbahçe bu şekilde karşı karşıya geldiğinde ben Nottingham'ın Fenerbahçe'yi tuzağa düşürebileceğini düşünmüyorum. Çünkü Tedesco'nun, yani Lookman'ı alıyor galiba Fenerbahçe. Benim anladığım Tedesco'nun o Leipzig'teki 4-2-2-2'sini meydana getirmeye çalışıyor Fenerbahçe. Hatta Guendouzi hamlesinden sonra bence buna dönmeye başladılar. Böyle bir merkez yoğunluğunu ve hareketliliğini kırabilecek bir takım değil Nottingham. Evet, bir Premier Lig takımı biliyorum ama bir Premier Lig takımı gibi yönetilmediler. Yani ileride etkili olabilecek tek oyuncuları şu an Hudson-Odoi. Onunla birebir eşleşme büyük ihtimalle Oosterwolde üzerinden olabilir. Bilmiyorum, o maçlara özel belki sol beke atılabilir Oosterwolde. Igor Jesus tamamen fizik mücadeleye girmeye çalışan, yıpratıcı olmaya çalışan bir santrafor. Ben çok etkili olabileceğini düşünmüyorum Skriniar'a karşı. Çok şaşırırım yani. Skriniar çok tecrübeli çünkü. Morgan Gibbs-White açık alan bulduğunda doğru top kullanarak Nottingham'ı kaleye götürmeye çalışıyor. Ben Fenerbahçe'nin Nottingham'a o kadar açık alan vereceğini düşünmüyorum. Yani Juventus Galatasaray eşleşmesinde şey demiştim. Denge oyununu Juventus çok daha iyi oynuyor. Favori o yüzden onlar demiştim. Fenerbahçe'de Nottingham'a göre bence denge oyununu çok daha iyi oynayabiliyor. Ben Fenerbahçe'nin önde olduğunu düşünüyorum Nottingham'a göre.
Ya dünkü maçta gördüğümüz ama çok açık alan verdi Fenerbahçe. Belki biraz rakibi sallamama, zaten kazanmak fark lazım falan gibi bir düşünce olabilir, bilmiyorum ama daha konsantre olunması gerektiği kesin yani.
Evet.
Fenerbahçe çünkü çok önde basalım dediğinde arkada açık verdi ve hani mesela Oosterwolde hızlı oyuncu diyoruz ama arkaya çok basit adam kaçırdı Oosterwolde.
%100.
Bir de şeyde beklerde olmadığı için, sol bek olmadığı için işte Mert ya da Semedo ters bek oynamak durumunda kalıyor. O yüzden oralarda çok fazla adam kaçırması yaşadı Fenerbahçe. Onlara dikkat etmesi gerekecek kesinlikle.
%100. Yani orada zaten kaçırabilecekleri tek adam şu an Nottingham'da Hudson-Odoi. Yani ona çok dikkat etmek gerekiyor. Tek başına üçlük yapabilir Fenerbahçe'ye. O öyle öyle tehlikeli bir oyuncu bu tarz maçlarda. Fakat şey ne derler, Nottingham'da mesela Nottingham hücumu sürekli beklerle genişletmeye çalışıyor. Bir bekte Ola Aina oynuyor. Diğer bekte Nico Williams oynuyor. Daha sonra Neco Williams oynuyor. Galli oyuncu.
Hı hı.
Yani ikisinden birini bir büyük takımda görmek istersiniz. Mesela şu an Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a Ola Aina veya Neco ikisinden biri gelse iyi dersiniz. Ama ikisini birlikte sahaya attığınız zaman teknik kalite o kadar yerle yeksan oluyor ki. Yani Ola Aina ve Neco'nun arkaya koşmaları, Fenerbahçe'nin onları kaçırmaları çok önemli olmayacaktır. Hani basketbolda bir deyim var ya, şutunu riske etmek diye.
Hı hı.
Yani Ola Aina ve Neco'yu riske edip Nottingham'ı kapatabiliyorsunuz. Nottingham'ı kapatmak bu sene çok kolay.
Hani Fenerbahçe'de bence Tedesco bunlara kafa yoran bir adam. Süper Kupa maçını ben sonradan izlemiştim. Bence Galatasaray'a bayağı kafa yormuş. Benzer bir konsantrasyonla hedef maç olarak bakıldığında ben Fenerbahçe'nin Nottingham'ı geçebileceğini düşünüyorum. Bence iyi bir kura çekti Fenerbahçe yani.
Ya Pilsen efendim
Mesela stoper ikilisi felaket mesela Nottingham'da. Murillo ile Milenkovic. Nikola Milenkovic hiç yani o performansını yansıtamadı. Hiç o nasıl o Fiorentina'daki performansını bu sene yansıtamıyor veya geçen seneki performansını. Stoperler de formda değil. Hani Lookman hareketli bir oyuncu. Yani kanattan Kerem'in, Nene'nin biraz daha destek olması lazım bence ama o hareketlilikle Murillo ve Milenkovic'i çok çaresiz yakalayabilir Fenerbahçe. Ben bilmiyorum, avantajlı geliyor bana Fenerbahçe Nottingham karşısında.
senin sevdiğin bir adamı transfer ettiler bu arada. Lorenzo Lucca'yı transfer ettiler. Ne diyorsun o işe?
Lucca'ya doğru, Lucca'yı aldılar. Bak Igor Jesus'u kötülemiştim zaten. <laughs> Doğru.
Igor Jesus'un Atletico'ya gitme ihtimali konuşuluyor zaten şu an.
Lucca, evet. Daha sağlıklı Atletico için. Yani Igor için. Çok Nottingham'da olmadı. Yani mesela demin Postecoglou'dan bahsettim. Kötü bir hoca mı? Değil ama uygun değil Nottingham'a. Nottingham spesifik oyun olan bir takım. Lucca sırtı dönük oyunu çok iyi becerebilen bir oyuncu. Fakat Lucca'nın şöyle bir dezavantajı var abi. Zaten o yüzden Napoli'de çok olmadı. Önde pres ve oyuna katkı anlamında çocuk sahada yok. Ama skor yapma ve sırtı dönük oynama anlarında hep işin içinde. Ben Lucca'nın da çok yararlı olacağını düşünmüyorum Nottingham'a ya. Çünkü o da biraz böyle çok pozisyon buluyorum takım oyuncusu Lucca'da.
Chris Wood da esas Sean Dyche'ın oyuncusu sakatmış. Diz ameliyatı geçirmiş.
Heh,
O yüzden olmayacak herhalde maçlarda.
evet, evet.
O bir avantaj olabilir. Yani çünkü tam direkt Sean Dyche'ın istediği adam. Uzun vurayım, o indirsin falan adamı. O anlamda.
Aynen öyle.
Ya zaten o yüzden Lucca'yı transfer etmişler ama dediğin gibi eksileri varsa bilemiyorum. Satın alma opsiyonu zorunlu bu arada. O sezon sonuna kadar, yani daha sonra devam edeceği için hani özverili olacağını bekleyebiliriz en azından. Geçici bir dönem değil onun için ama çok gezen bir oyuncu.
Tabii.
O yüzden de hani nasıl verimli olacak, daha yeni geldi, bilmiyorum onlar için. Burada Fenerbahçe'nin de ne kadar erken transferi bitirirse o kadar hızlı alışma süreci olacağını düşünürsek yani transfer süreci önemli olacak. Tabii Fenerbahçe'de bu 3 oyuncu değiştirme kuralında bir patlama durumu söz konusu, hep bahsediyorum. Levent Mercan dışarıda, Mert Günok dışarıda, Musaba dışarıda, Guendouzi dışarıda. Bir santrafor geleceği konuşuluyor, Lookman geleceği konuşuluyor. İşte santrafor belki gelmeyecek, Lookman gelecek, bilmiyoruz. Sidiki ve Lookman şu an en çok konuşulan isimler. Kante konuşuluyor. 7-8 oyuncuya gidebilir bu durum yani. Bu hangi üçlü Avrupa Ligi'ne yazılacak? O kısım önemli. Sana kura yolunu da sormak istiyorum bu arada. Enteresan bir şekilde bütün zor takımlar Fenerbahçe'nin olduğu tarafa düştü bence.
Mesela Celtic ve Ludogorets arasında Celtic bizim tarafta. Ferencvaros'ta Stuttgart arasında Stuttgart bizim tarafta. Bunlar çeyrek finalde gelmesi muhtemel takımlar. Nottingham Forest zaten rakip olarak geldi. Dinamo Zagreb ve Brann arasından Brann geldi. Genk ile Bologna arasından Bologna yine bizim tarafta ama yarı finale kadar eşleşemiyoruz. PAOK'la Lille arasından Lille yine aynı şekilde. Bir tek Celta Vigo ve Kızılyıldız arasından Celta diğer tarafta. Kızılyıldız bizim tarafta. Böyle enteresan bir kura yolu çıktı. Bir sonraki tura geçerse Fenerbahçe bu arada Midtjylland ya da Betis gelecek. Ne diyorsun?
Yani ben bir sonraki turda biter bence Fenerbahçe'nin yolu.
Midtjylland ya da Betis zor diyorsun.
Zor. İkisi de zor bence.
İlerlemesi halinde bu arada gördün mü kura çekimi bilmiyorum. İlhan Mansız çekti. Beşiktaş'ın stadında oynanacak ya final. O yüzden İlhan Mansız çekti kurayı.
Çok mantıklı.
<laughs> Kim ola?
Çok mantıklı. Bu arada Fenerbahçe bence Guendouzi, Lookman ve Musaba'yı ekler diye düşünüyorum ben.
Yani şu an onlara var. Yani Lookman da gelirse öyle olur gibi gözüküyor.
Üç tane.
Ama Musaba'yı alacak mı bilmiyorum. Hani Nene var, Oğuz Aydın var, Kerem var. Musaba'yı bence dışarıda bırakabilir gibi geliyor.
Yani gelecek isimlere bağlı. Şimdi Kante gelirse evet Musaba dışarıda kalır. Ama şeyi söyleyeyim yani bu Jesus zaten Nottingham'ın oyununa uyan bir oyuncu değildi bence. Hele Şan Hoca'nın hiç durumuna uymuyor. Lucca uzun evet. Lucca da ama yani Lucca'nın en önemli özelliği bence bitiriciliği. Lucca Nottingham'ın sezon devamında ne kadar işine yarar bilmiyorum. Benim için soru işaretli ama Fenerbahçe maçlarında şuna dikkat etmek lazım. Hani bu seviyelerde bulduğun pozisyonu atman gerekiyor ya. Lucca o topu kaleye çok rahat sokabilecek bir oyuncu. Yani Nottingham'a yararlı olmayabilir belki sezonun devamında ama Fenerbahçe maçlarında yani Jesus yerine Lucca'nın dönmesi bence üzücü Fenerbahçe açısından. Çünkü Lucca daha iyi, çok daha iyi bitirici. Hani havadan yerden bitirebiliyor. İki ayağı da şut çekebiliyor. Sadece oyuna katılım ve pres konusunda eksik. Orada Fenerbahçe daha rahat oyun kurabilir eğer Lucca ile oynarsa Nottingham.
Evet. Bu arada birin Levent'i yazmayan sinyalci demiş Emre de onu sinyalci yazmadı. Devin Özek yazdı. Sinyalci dediğin herhalde Mourinho'dan <laughs> bahsediyor. Mourinho kovulduktan sonra kadroyu verdi Fenerbahçe hatırlarsanız. O süreçte bir sportif direktörün kadro yazmasını yani yazacağı duruma gelmesi Fenerbahçe'de Ali Koç rezillikleri, Vol herhalde 200 milyon 1580 bin falan bir şeyler. Saçmalıktı yani. Düşünsene sportif direktörün kadro yazıyor, sonra yeni bir hoca geliyor ve belki kullanmayacağı oyuncular var kadroda. Saçma sapan bir şey yani. Evet, var mı başka eklemek istediğim bir şey Forest'la ilgili?
Tabii canım çok saçma. Başka eklemek istediğim bir iş yok Nottingham Forest'la alakalı. Dediğim gibi kısır, düşük skorlu oynamaya çalışan bir ekip. Tempo düştükçe Nottingham'ın işine yarayacaktır. Ona dikkat etmesi lazım Fenerbahçe'nin. E, Ya hayırlı uğurlu olsun iki takıma da, hem Fener'e hem Galatasaray'a. Fena kurallar değil. Galatasaray'ın kurası tabii Şampiyon Ligi seviyesinde için söylüyorum. Yoksa favori Juventus ama fena kurallar değil. Öyle eyvah kesin elendik kuralları değil Fenerbahçe Galatasaray için. Bakalım, hayırlısı olsun.
Sence Forest'ın ligde kalma mücadelesi bu arada etkili olur mu Avrupa'ya?
Olur olur. Çünkü West Ham yükselmeye başladı orada. West Ham hoca değiştirdi. Bir iki tane transfer yaptı. İki maçtır galip geliyorlar. Castellanos çok önemli etki ediyor bence. Tabii yine bir Serie A oyuncusu. Orada yani West Ham bu hafta Chelsea ile oynuyor. Bir sürpriz galibiyet alırlarsa Chelsea deplasmanından Nottingham Avrupa'yı boş verip <laughs> tamamen lige odaklanabilir. Onu söyleyeyim. Nottingham kimle oynuyordu bu hafta hatırlamıyorum ama kolay bir maç değil Nottingham için de ya.
Bakıyorum hemen. Palace'la içeride oynuyorlar. Aslında bir süre fikstürleri fena değil Fenerbahçe maçına kadar. Palace'la içeride oynuyorlar. Sonra Leeds deplasmanı, yani direkt küme düşme yarışı burası. Leeds deplasmanı, sonra içeride Wolverhampton. Bu 3 maç onlar için biraz küme düşmeme yarışında kritik olacak. Sonra kupalardan elendikleri için Fenerbahçe maçı öncesi bir 8 günlük boşlukları var. Hafta içi fikstürü oynuyorlar Premier Lig'de. Hafta sonu boş geçiyorlar. Fenerbahçe deplasmanına geliyorlar. Sonra Liverpool'u içeride ağırlıyorlar. Sonra da Fenerbahçe'yi içeride ağırlıyorlar. Fikstürleri bu şekilde.
O, lige bence konsantre olabilirler. Yani ben şu an Nottingham'da Şan Hoca'nın şöyle bir hayal kurduğunu düşünmüyorum. Ulan bir Avrupa'yı alayım demiyordur o. Ligde kalayım diyordur. Yani ligde kalsın diye getirildi yani.
Evet. O zaman teşekkür ediyorum. Forest'la ilgili bilgiler bu şekilde.
Rica ederim.
Bence daha transfer yapacaklar bu arada ama kim yapacaklar göreceğiz yani.
Evet. Mutlaka yapacaklar. Üçüncü hocalar ya bu. Mutlaka yapacaklar.
Değil mi? Sezon içinde 3. hocaları oldu.
Üç oldu. Nuno, Postecoglou, bu da Şan Hoca.
Postecoglou. Evet ya, işte o Yunan başkan birazcık çılgın olduğu için oluyor böyle şeyler.
Tabii. Ondan ondan.
O zaman teşekkürler.
Tamam. Sana iyi yayınlar o zaman. İzlemeye geçiyorum.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Forest rakibi Fenerbahçe'nin bu turda. Umuyorum buradan bir çift galibiyetli bir tur gelir. Ülke puanı açısından değerli ve zor bir yol çıktı bence. Hani Betis Midtjylland yine ilk 8 arasında gelebilecek en iyi ikili eşleşmelerden bir tanesiydi. Hani hangi ikili gelsin derseniz. Oradan bir de Midtjylland gelirse çeyrek final yolu olabilir ama sonrasında zaten artık şampiyonluk favorileriyle oynamaya başlıyorsunuz. Porto'dur, işte Lyon ya da Aston Villa'dır. Öyle gidiyorsunuz finale doğru. O yüzden çok kolay bir yol değil ama bakacağız. Yağız Sabuncuoğlu Fenerbahçe Avrupa listesi için Kante ve Lookman transferini en geç pazar gününe kadar sonuçlandırmak istiyor demiş Phoenix. Yağız hala pazartesi verildiğini düşünüyor sanırım listenin ama dediğim gibi çarşamba mı perşembe mi ne, beşine denk geliyor. Beşi gecesine denk geliyor. Bunu söylemiş olayım. Teşekkür ediyorum hepinize. İki kura çekim yayında da birlikteydik. Şimdi bir sonraki yayınımız saat 5'te Caner'le, ülke puanı Caner'le birlikte bu turları geçme ihtimallerini konuşacağız.